Tayyip Erdoğan'ı kaybetmekten korkuyorum, diyen Süleyman Soylu'dan, yargılanma açıklaması. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, son zamanlarda, yargılanacaksınız, deniyor. Niye yargılanacağız kardeşim? Yargıladınız Adnan Menderes'i siz astınız açıklamasını yaptı. Recep Tayyip Erdoğan kadar çalışın yeter diyen Soylu, yıllardır çalıştıkça sevgisi bitmeyen, geleceğin güçlü Türkiye'sini inşa etmeye çalıştıkça daha büyük gayret oraya koyan bir lider yüzyılda bir gelir. Bana diyorlar ki sen de çalışıyorsun, gayret gösteriyorsun, ne zaman uyuyorsun? Ben açık söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ı kaybetmekten korkuyorum dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu AK Parti'nin Yüz Yüze 100 Gün projesi çerçevesinde İstanbul Silivri'de partililerle bir araya geldi. Soylu, muhalefetin son dönemdeki söylemlerine işaret ederek, son zamanlarda, yargılanacaksınız, diyor. Niye yargılanacağız kardeşim? Yargıladınız Adnan Menderes'i siz astınız. CHP kadroları ve İnönü'nün kendisi asmıştır. Amerika ve Avrupa ile ortak şekilde astırdılar diye konuştu. Soylu sözlerine şöyle devam etti. Hürriyet gazetesinde 6 aydır bir koyamadıkları fotoğrafı sözleriyle mecliste söylüyorlar. Tamam kardeşim, beni yargılayacaksın, kimi serbest bırakacaksın? Apo'yu söylüyorsun. Selo'yu serbest bırakacaksın. Beni yargılayacaksın, S-400'ü iade edeceksin, İHA ve SİHA'yı kullanmayacaksın. Etraftaki coğrafyaya sessiz kalacaksın. Türkiye'nin ne büyük kalkınma hamlesi varsa hepsini geri alıp Türkiye'yi eski Türkiye'de olduğu gibi geçmişe mahkum edeceksiniz. PKK'yı, KCK'yı, PYD'yi. Hem etrafımızdaki coğrafyaya hem Türkiye'ye hakim etmeye çalışacaksınız, yargılayacaksınız da ne yapacaksınız? Büyükelçilerin, şu adamı çıkartacaksınız, diye verdiği talimatları yerine getireceksiniz. Partililere, Tayyip Erdoğan kadar çalışın yeter, telkininde bulunan Soylu, yıllardır çalıştıkça sevgisi bitmeyen, geleceğin güçlü Türkiye'sini inşa etmeye çalıştıkça daha büyük gayret oraya koyan bir lider yüzyılda bir gelir. Bana diyorlar ki sen de çalışıyorsun, gayret gösteriyorsun, ne zaman uyuyorsun? Ben açık söyleyeyim, Tayyip Erdoğan'ı kaybetmekten korkuyorum. Onun zamanında ne yetiştirebilirsek yetiştireceğiz. 6 yıldır İçişleri Bakanıyım, bana bir kez bir özgüven eksikliği yüklememiştir Tayyip Erdoğan. Hiçbir arkadaşımıza. Yeter ki millet için, ülke için çalışalım. Biz Erdoğan'ı kaybedersek, sadece Türkiye değil, etrafımızdaki coğrafya, bize burun kıvırarak bakanlar da kaybeder şeklinde konuştu. Millet İttifakı 40 puan ediyor, muhalefetin kendisine saygısının olmadığını söyleyen Soylu, onlar kazanmak için her yolu mübah gören, kimliksiz yolun yolcularıdır. Akşener'i de Kılıçdaroğlu'su da diğerleri de öyle. Kimliksiz yolları var, büyükelçilerden mi, ABD'den mi, PKK'dan mı gelir, eyvallah.
Aman beraber olduğumuz görünmesin. Siz bir araya geliyorsunuz, kaç puansınız ki %50'yi aşacaksınız. Akşener bana laf yetiştiriyor. Beni suçluyor dedi. Evet, 2018 seçimlerinde sözleşme imzaladınız. Benim söylediklerimi PKK HDP milletvekili çıkıp söylemedi mi? Allah masa altında kimseye ihanet sözleşmesi imzalatmasın. Her şeyi söyleyeceksiniz, PKK HDP ile işbirliği yapacaksınız, sonra çıkıp biz yaptık mı yapmadık mı diye bizi suçlayacaksınız. Millet İttifakı nasıl %50'yi yakalayacaklar ya? 40 puan ediyorlar dedi.